Tam global amına koyayım.
Oğlum ananı sikerim, doğru konuş. Amına koyayım hayırdır lan yavşak.
Al kendini git artık. Yeter.
Göte bak lan. Amına koyayım diyor lan. Orospu çocuğuna bak ya. Ne biçim konuşuyor ya.
Kardeş global mısın?
Yok kanka süpremim. Kör orospu.
Nesin kardeş? Bu süpremedir nedir bu?
Babayım.
<laughs> Çok iyi.
Penis.
<laughs>
Penis çenis.
Ben diyorum.
İzleyin bu manyağı da bu alacak 40 adam vuracak şimdi.
Gireceğim onlara götten.
Gir kardeş gir.
Aa. Sanki sağında Nurocuğum. Nuro. Ya helal olsun be. Yürü be.
Ben o bombayla nasıl öldüm be?
Sikeceğiz.
Ne yapacağız?
Sikeceğiz.
Nereden?
Vallahi ben bulduğum deliğe girerim dayı.
Herkes gay olmuş.
Bak hemen direkt lower'a gidiyor, görüyor musun? Bak delik buldu giriyor adam. Aklı amına koyayım. Ya bombayı bıraktılar orada ya.
Global bombayı niçin almadın kardeş?
Ben B'ye yakındım. Almadınız, ben gittim şimdi almaya.
Short girin.
Bak yeni yeni kalktım ya, bak elim nasıl titriyor kanka.
Seni ya verim ilan ediyorum global.
Tamam Taner'cim, geliyorum hemen.
Gel kardeş. Yürü. Geç bunu vur. 4-5 git.
Taner Tolga.
Çık gir bombayı. Hadi. Bırak sen onları ateş etme.
Tarla harici geldi. Taner Tolga Taner Tolga Arkacı. Nerede?
La orada.
Lower'da.
Lower'da kardeş.
<laughs> Amına koyayım, bulduk yine bir tane şiveli ya.
Kaçtı B'ye kaçtı o kesin.
Hilal takım. B mi bassak ya? Longa uzağız. Ne diyorsunuz? Nursena Hanım baksın, Dark'tan info versin.
Global. Global.
Efendim canım.
Kardeş sen short oyna kardeş. Ya B oyna ya da.
Abi trollüyor ama bak ya.
Yok kardeş ben seni izlerim.
Eyvallah kanka. Attım flash, gir abi be.
B2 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 B2.
İkisini de vursun. Gir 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 gir. Abi bassana. Bir daha var, bir daha. Gir abi, yardım abi. Gir, aynen abi, gir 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 gir. İkisi de öldü. La gir, ikisi de öldü adam burada hepsini lan.
En iyisi vuracaksın sen ha. Sikerler böyle.
Adama yardım, adama yardım. Kapı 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 kapı. Helal olsun be.
Geldim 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 geldim. Bastım vallahi bastım vallahi.
Helal olsun be. Window geldi, window geldi, window geldi, window. Bravo be. Yürü lan, yürü lan.
Ahe! Komşular sikecek beni. Az kaldı abi.
Komşularının anasını sikeyim.
Ben de sikeyim orospu çocukları ya. Kanka karıları burada sikerek bağırtıyorum diye beni şikayet ediyorlar site güvenliğe.
Bana da aynısını yapıyorlar. Sikilerek bağırıyorum ben de. Beni de şikayet ediyorlar.
Sikilerek nasıl bağırıyorsun?
Sikiyorlar, bağırıyorum amına.
Oğlan.
Şikayet geliyor yukarıdan.
Oğlan çıktı.
Kimi siken?
Oğlan çıktı. Senin yaver oğlan çıktı Burhan.
Kardeş kimi siken sen ama ya?
Ya orospu çocukları bak bağırıyorlardı. Gittim evlerini satın aldım. Şimdi üst kat boş. Nasıl racon? Ben amınıza koyayım takım gibi. Yavşak herifler. Bir tane cevap veren yok, görüyor musun?
Bir mit daha mı?
Böyle vuracağım bak. İlk önce smoke açacaksın sonra.
Helal kanka. Helal.
İlk önce bomba.
Penis. Hadi kardeş vur birini artık.
Görüyor musun hileyi kanka adamdaki?
Kardeş yürürken adam mı vurulur? Ben de öğrettim insan bu yaştan sonra.
Yok kanka ben durmuştum kanka. Ben durmuştum kanka orada.
Yandı orospu.
Oha lan nasıl zıpladı öyle?
Havada sikerim.
Uçtu amına, gördün?
Adamı havada anasını sikerim. Havada uçan kartallar siksin nerene.
Amına koyayım, Cristiano Ronaldinho gibi uçtu ha.
Havada karada her zaman ve her yerde. Hazır daima.
Oğlum adama drop atın ya.
Kim kumanda?
Tamam kanka adam bir drop at ya. Kod 55. Helal be. 10 numara attı ama.
Rahatta kal.
Longa koşuyorum. Abi sen sağlıklıydın galiba. Ayaktaki ödemi nasıl atabilirim? He sağlıkçıydın. Evet. Ayaktaki ödemeyi kanka bir amına koyayım. Bir durun birader ya. Bir amına koyayım soru sormayın. Bak salak gibi sprey atıyorum sizin yüzünüzden ya. Amınıza koyayım birader ya. Oh abonelik sesleri olmuş tamam. Eyvallah Yusuf sağ ol raid için. Arkadaşlar abonelik seslerimiz olmuştur. Cancım teşekkür ederim. Gerçekten lazımdı, yanlış anlama beni. Bilirsin bu ne kadar attığın hiçbir aboneliğe hayır demedim yani bilirsin. Ama buna hiç hayır demedim farkındaysan. Buna evet de dedim yani. Normal evet de demiyordum çünkü. Buna lazımdı çünkü. KSIP başvurusu çok önemli. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Basmaya geldiniz. Allah Allah kaç kişi? Yani zorlasam alırım yani 6 kişi. <laughs> Hepinizi alırım zorlasam. Short short gördün. Side ve short, side ve short.
Oğlum mermi geçti.
Kanka trollüyorsunuz kanka.
Trollüyoruz mu oğlum? Global 3 kill'in var oyna.
Kardeş kim kimi troller ya?
Oynuyorum amına koyayım. Anladın mı?
Amına koyayım burada biz birbirimizle kavga ediyoruz. Sen oradan oyna.
Seni boşuna mı global?
Hadi kardeşim vur artık. Hadi tamam dur. Gel, gel. Hadi kardeşim. Bu da troll kanka. Biri bıçaklayacak şimdi bak göt deliğinden ne olacak?
Öyle giden adama vuramaz.
Vuramayacak kanka, vuramayacak bak.
Tamam şşş. Sonra
Helal helal helal. Süre yok, süre yok, kaç.
Üstte hemen oyun.
Gösterme gösterme.
O gerçek hayatta adam öldürüyor.
Gösterme gösterme.
Otur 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 pite otur pite otur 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 pite.
Otur. Yala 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 yala.
Karşıdaki karı mı?
Ya ama sen satıyorsun kanka ya. Kanka B basamana koyayım bak bak.
Adı ne acaba?
B basmıyoruz kanka biz. Ondan veriyoruz hep. Daha biraz.
Sen en arkadasın diye B bas demesi kolay.
Abi ben longa çok yakınım.
Blok
Sen basmıyorsun ama babacım bak yine adam vefat etti ya. Dur ben şu adamın bir silahını bir alayım ya. Alayım.
<laughs> Sikimin oğlu.
Kanka izle bak. Bak sen AP fazla iyi kullanamıyorsun kanka, beni izle şimdi.
Bak şimdi seni izliyorum global.
Arkadaşlar şimdi şu tabldora çok dikkat edin. Orada adam çıkabilir oradan yani belli olmaz o. Çok sıkıntılı bir yer bak burası.
Penis bana ver abi peybe.
Bir saniye kardeşim. Bir saniye kardeşim.
Tabuzota mı gidecek?
Short'a dikkat.
Helal.
Penis ver bana ve peybe.
Yarra yedik. Hey.
Of ananı sikeyim, geldin orada durasın mı tuttu kanka ya. Oraya kadar gelip orada durdun mu amına koyayım gerçekten ya. Tebrik ederim ya.
Oyunu sikerim ha böyle oyunu.
E ne oldu, yara yedik diyordum, al. Benimki de aynısı oldu.
Kardeş o siktiğim bombası nerededir? Alman yeni.
Aldık Kanzi.
Göremiyorum.
Aldık Kanzi. Bak bir tane City var. Bir tane de mid sol var. City A site'a gitti. Short'tan girerdiniz. Yani ramp olabilir, dikkat et. Site'da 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 site'da. 10 saniye var, hadi. Abi süre bitti amına koyayım ama ya. Bitti süre artık, basma boşa. Bitti bitti B'de
Daha önce bassaydın aldıydın ama.
Ama olmaz ki kanka yani, olmaz ki yani. Bir saattir bekliyorlar amına koyayım. Şaka yapıyorlar baba, olmaz ki böyle yani. Takım troll amına koyayım ya.
Vurmadım be. Kardeş ben adamlara fokuslandım. Sen short'tan gidip bombayı lazımıydı kurasın be. Al dedim sana bombayı. Vuracaktı onu.
Adam doğru söylüyor. Dinleyin yani. Bu adam hep bilgi birikimi bu adam. Bu adam bilgi birikimi.
Lower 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 lower.
Lord. Ben vururum onu bekle. Kanka ya of. Ananın amı kanka. 10 tane üst tünel var.
Körüm amına koyayım. 57 vurmuşum amına koyayım.
Kardeş bana atın, atsanıza bu siktiğiminin longuna flash çıkayım. Flash atın bana ya.
Atıyorum. Bas abi. Bas abi. Bas abi. Bas abi. Bas abi.
At amına koyayım, kör olmazsa flash.
Basın abiciğim. Bas.
75 tane flash.
Kenny ver o deagle'ı sen bana.
Site var. City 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 city.
Rahatla.
Devam devam bas abi. Smoke lazım.
Ver o deagle'ı bana.
Kim o? Ya bro dur
Last
Ver kardeş, ver o deagle'ı bana.
ya.
City City.
Sikeceğim şimdi Deagle'ını amına koyayım ya. Ya kanka sen niye sürekli bir şey istiyorsun ben yürürken amına koyayım? Deagle isteme bari ya.
Kardeş.
Amını sikeyim, elimde Deagle var, ver o Deagle'ı bana diyor. Ben de silah atacak sanıyorum. Elinde Glock var amına koyayım. Deagle istiyor kardeşim benden ya. Yüzsüzlüğe bak.
Nerede?
Bitte bitte bitte.
Ağzını yüzüne boşalacağım şimdi ya. Hayır AWP alıyorum amına koyayım, AWP istiyor. Deagle alıyorum, Deagle istiyor.
Kur pite kur pite pite.
Dur kardeş bırak bitimi ben sikeceğim şunu.
Hayır beni durdurdu bak, orada piki atamadım gördün mü amına koyayım ona şey yapacağım diye. Demek istediğini anlayayım diye amına koyayım. Alamaz ki, sence alabilir mi? Of hareketini de çekti. Bak yaptığı harekete bak. Sola geçti lan. Ya siksen alamaz ki kanka bu ama şuna baksana kanka şu oynayışa. Adamın oynayışı baksana kanka.
Ya.
Şu adamın oynayışı bir baksana kanka. Look, bir look amına koyayım ya. Bu nasıl alsın ki kanka? Deli amına koyayım.
Burhan AWP at bana.
Abi takımın AP isteği bitmiyor ya. Ne yapacağız böyle?
Ver bana koyacağım şimdi.
Ne yapacağız abi böyle? Ne yapacağız kanka? <laughs> Yok kanka inanılmaz. Ben sıkıyorum ölüyorum. Bak Allah çarpsın bu oyun oynanacak halde değil ya. Bak yemin ediyorum oynanacak halde değil. Ya sıkan benim, yine öldüren o kanka ya. Sikeyim ananı senin gibi oyunun ya.
Vurdum ipneye, bayağı vurdum.
Vur ipneye. Helal. Bravo. Bu hangi AP lan amına koyayım?
B boş upper
Arkadaşlar bakın şu AWP'yi kullanmayı...
Ananı sikeyim AP'nizi lan. Ha ne oldu?
Aynen böyle işte. Bu işler böyle amına koyayım. Pis oynuyor AWP'yi.
Short geldi. Solda lan adam.
Elini ayağını sikeyim Burhan.
Oh Allah'ım çok iğrenç bir maç oluyor ya. Ben gidiyorum B'ye.
AWP atsana.
Ya kanka inanılmaz ya. Çocuk ya sabahtan beri pikleyip pikleyip yapıyor. Hala da AP ile oynayabildiğini düşünüyor ve üstüne daha AP oynayanlara laf ediyor. Yine AWP alıyor kanka, delireceğim ya.
Yok dayı vuruyor amına. Her türlü vuruyor ya.
Hay ananı sikeyim ya. Gitmedi ki bir tane mermi. Gitti var B boş, girsenize kanka B'ye.
3'e 2 de vermeyin ne olur.
Sonuncu long gelecek.
Last A'da muhtemelen noktadır evet. Kesin tapmış sağa geçmiştir o timingi yakalayıp.
City City City. City abi City.
Öleceksin ki kanka. Hala şu basıyor amına koyayım. İnanılmaz ya kanka. AP oynamayın ben oynayacağım diyen takımın AP oynayışı amına koyayım.
Bozul.
Kendimi sikeceğim ya. Bak tutamıyorum, kendimi sikeceğim şimdi ya. Çok zor durumdayım oğlum. Çok zor durumdayım ya. Bildiğiniz gibi değil ya. Attım longa flash. Bir daha attım. CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC YT kodunu kullanıp beleş 70 sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak %10 bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC YT yazarak bonuslarını kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim. Gir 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 gir. Geç kan geç geç geç. Bir city bir mid. Bir city bir mid şu an. Kod vuracak onu. Solunda kod. Onu oyna, bir de city var.
Çıkar.
City last. Site'a çıkmış.
Ulan adam burada.
Bas bas bas, çıktı adam site'da çözüyor. Çözecek yani.
Hay sizin oynayacağınız oyunun ama.
Sizin oynayacağınız oyunun amını sikeyim ben.
Kanka sik de yarım saat bekledin o mitte. Bak sana bir saattir diyorum solunda bas diyorum amına koyayım ya.
Ama ses vermemem lazım ki adam bana dönmesin de.
Haklı kim amına koyayım? Haklının acelesi yoktur. Haklı kim kanka? 1,5 saattir o midde bekliyor kanka. Bak solunda diyorum. Git diyorum. Biri city, biri solun. Ya adam site'ı tarıyor zaten. Çık soldakini vur, city'dekini vur, bitir oyunu. Ya ses vur verme de kanka. Burada da bekleme yani. Shift'le devam et amına koyayım. Ya bunları niye bir tek ben yiyorum amına koyayım ya?
Short. Hep ananı sikeyim. Bunlar nasıl vuruyor ya? Hepsi short. Hepsi short.
Amına koyayım hayatında atabileceği tek vuruşu bana atıyor şu insanlar. Delleniyorum anasını sikesim geliyor. Bu ne oğlum ya? Çıkmadım amına koyayım daha çatı yediğimde. Vallahi durduk yere keyfim kaçtı yine. Amını sikeyim ya. Ben long geliyorlar. Of. Duymuş onu ya. Arkada bir tane adam var mi duymuş. Oğlum analarını sikmişiz gibi şey atıyorlar amına koyayım. Adamlar basıyor amına koyayım. Hepsi de kafa geliyor ama. Ha koşuyor ama hepsi de kafa amına. Her şey hepsi kafada mermilerin kanka. Karşısı koşa koşa çatlatıyor. Allah çarpsın yemin ediyorum şu oyunu oynayamayanlar oynasın diye yapmışlar ya. Vallahi billahi şu CS2'yi amına koyayım mermi atamayanlar atsın diye yapmadılarsa böyle bir şey olamaz ya. Al hafif makinalı koştur ateş et kanka. Al P90. Ve koşa koşa sık amına koyayım bir tane gidiyor kanka. Ben atınca gitmiyor ama. Ben atınca gitmiyor amına kodum mermileri, onu da anlamıyorum kanka. Ben kafayı vuruyorum yine gitmiyor. Ay sikeyim nereye tutayım şimdi?
Mi çıktı? Canı yok.
Kanka koşa koşa Allah rızası için al P90'ı koşa koşa oyna. Ananı sikeyim P90 oyna koş. Koş amına koyayım. Vallahi alın P90 koşun üstüme ya. Ay sikeyim oynayacağınız oyunu ya.
Gibi oynayın artık bak. Sinirlenmeye başladım ha.
Öf. Kaç pingi var kanka? 29. Bundan vuruyor bizi bu amına koyayım çıkmadan. Bu mu yani olayı bu mu elemanın kanka? 29 pingi var kanka. Türkiye'de mi birader bu adam? Olsa yine vuracak ki oradan da.
Girdi girdi.
A mı girdi lan?
Girdi girdi.
Yok kanka bekliyorlar. 10'a 5 oyun bekliyorlar amına koyayım. Ya bak döneceğim bir yerden götümden mermi yiyeceğim. Biliyorum amına koyayım ne olacağını. Enteresan bir gameplay izliyoruz karşıdan da valla. Anlam veremiyorum yemin ediyorum. Enteresan bir gameplay izliyoruz karşıdan da valla. Tam böyle keyif sikmelik bir oyun ya. Iy amına koyayım. Buna şuna baksana abi prep atıyor amına koyayım.
Lower 2.
Allah çarpsın kanka yemin ediyorum oynanacak halde değil oyun ya. Vallahi yemin ediyorum oynanacak halde değil ya. Vallahi değil ya. Harbi değil amına koyayım ya.
Mid'de adam var.
Bomba. Bomba B düştü.
Girdi B'ye.
Yardım et.
Koşa koşa amına koyayım P90 Tekten ne varsa kanka ama AK MAK yok kimse de amına koyayım. Ben koşa koşa vuruyorlar. Kafa gidiyor amına koyayım. Bir tane ben de sıkıyorum adama, sıktığım mermi gitmiyor, ölüyorsun zaten. Bu kadar basit yani oyun. İğrenç amına koyayım kanka ya.
Beni de vurdu anasını sikeyim. La nerede?
Low HP. Low HP. Kapı arkası long'da.
Takıma bak ananı sikeyim.
Last low. Çok low. Sol oyna.
Dönemedim, kaçamadım.
İki canı var.
Galiba B. Galiba B.
Lower.
Birader ya. O koşa koşa vuran ananızı sik.
Oğlum adam lower'da lan.
Ananızı birader hadi de. Mide girdi sağından.
Mid çıktı mid.
Allah'ım City'ye kaçtı oradan da. Ya sağında ya City'de. Ya oğlum atla artık hadi bir şey yap. Adam aşağıda. Oh. Hasta olursun kanka var delirirsin amına koyayım. Oynayışa delirirsin vallahi delirirsin amına koyayım. Aldım amına koyayım sikimde değil.
Sal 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 AWP sal.
Al al kanka al al. Oynuyor hemen al kanka.
Sal lan sal. Burhan sal.
Ver kanka ver ver, adam çok iyi oynuyor amına koyayım.
Lan sus amına koyayım, gördük seni de.
Neyi gördün? At yarra.
Yarrak.
At yarra ne bir saattir mid çıkıyorsun ölüyorsun ne anlatıyorsun ya? Amına koyayım sikine bak. Elime AP alıyorum AP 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 AP.
Sus lan sikik.
Amına koyarım seni ha. Bak senin amına koyarım değil mi?
Oğlum seni var ya, senin var ya ananı sikerim.
Amına koyarım seni. Seni hacamat ederim. Ananı var koyarım babanın ayağını yalarım orospu çocuğu.
Para parça ederim ananı amına.
Lan amına kodum.
<laughs> Amına kodumun salağı amına.
Yok amına koyayım. Milletinki gidiyor bizimki.
No 3'te aynı şeyi aynı kilo almış amına kodum.
Site açacağım adam amına koyayım dönmüş benden şey istiyor. Deagle istiyor amına koyayım. Hıyar orospu çocuğu ya. Bak arkasında adam var sikinde bile değil. Allah'ım herkes de vuruyor. Ya bu karşı takım orospu çocuğu mu beni niye vuruyor bunları vuramıyor.
Al yo yo al al sen oyna ya. Yok yok ben şey oynayacağım.
Eyvallah kanka teşekkür ederim.
O onu bir at bana geri ya. Ya G'ye bas diyelim. Paşam onu bir at.
Ya amına koyayım durun ya.
Sen yarra at ki.
Bir canı var onun da vur gari.
Oğlum vurdum lan.
Nerede?
Mal mı?
Karda karda.
Oğlum oradan anasını siktim mal diyorsun daha ya. Double door içi. Lan bak aradan işte.
Bomba sizde ya.
Ha, Pikiye de bölge ben amına.
Bekleyin öyle.
Helal helal. Amına kodumun oğlu.
Yarrak.
Ya sen bir sus ananı
Oğlum sana demedim bak, ananı sikerim senin bak.
Aa pardon bana dedin sandım.
Sana o oyunu oynatmam.
Pardon bana dedin sandım pardon. Tamam tamam ananı sikeyim o zaman pardon bana dedin sandım.
Amına koyduğumun çocuğu seni. Senin ben ta ananı doğuranı sikeyim ya.
Hiçbir şey yapamazsın orospu çocuğu.
Seni çekip çıkaranı sikeyim ben.
Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın amına koyayım.
Amına koyduğumun piçi amına.
Ya ben tanımıyorum onu orospu çocuğu. Sen nereden tanıyacaksın ya?
Ali Koç'un köpeği amına.
Ali Koç'un destekçisiyim lan.
Paralı köpek.
Ali Koç'un köpeği amına.
Hav amına koyayım hav.
Aferin adam ol.
Ali Koç olmasaydı köpek gibi sürüyordu şimdi.
Şerefsiz Ali Koç.
Bir can bir can bir can. Gir gir gir. Bir mermi atamıyor ki
Bir can diyeyim.
Long var kardeş, long var.
amına. Bir mermi attın mı acaba amına koyayım?
Long dikkat et.
Ne vurdu adam? Attı da bu arada bir can değildi.
Lower öbürü de upper sağ.
At yanıcı abi. Beni oyun sonu atacak bu orospu çocukları. <laughs> Mid olabilir dikkat et.
Bir hiç oldu.
Aha girdi.
Atla.
Helal. Sonuncu bir can, sonuncu bir can alırsın. Bas bas site'a girdi be. Heh smoke attın aferin kanka adama smoke attın iyi oldu kanka. İçine saklanır artık adam. Ne oldu şimdi öyle atınca onu?
Tünelde herhalde.
Bayağı bir can.
Ya oğlum mermi mi atıyorsunuz adama bir can diyorsunuz ya?
Adama 57 vurmuşum.
Tam ben de 27 vurmuşum.
Musti'ye 57 vurmuşum. Ha, o zaman ne bir canı?
Tamam orospu ben de 27 vurmuşum. Sen toplam kaç tane kaldı?
Ne bir canı o zaman?
Bir mermiye söylüyordu işte en son.
Amına kodumun. Bana da bir can diyordun. Amına kodumun yarrağı.
Ya ona demedim öbürüne dedim orospu çocuğu o değil ya.
Aptal.
O sen vurduktan sonra bir can oldu.
Tamam sus ananı sikeyim seni. Tamam.
Upper mid sol.
Sol bir tane daha var.
Long var.
Mid girdi. Delireceğim şimdi ama.
Süpersin Nur be.
Sana geliyor. Sana geliyor.
Aferin be sana ya. Olsun oğlum. Helal olsun. Şu Supreme'den daha iyi oynuyorsun amına koyayım. Gülen ananın ağzını da sikeyim seni de sikeyim.
Helal beyler elinize sağlık. Beyler elinize sağlık.
Ali Koç'u sikeyim.
İyiydi.
Ali Koç ananı siksin seni.
Sikemezsin. Hiçbir şey yapamazsınız. Erdoğan başkan olmasaydı Ali Koç başkandı.
Ananı siksin seni. Ananı siksin.
İğrenç bir maçtı. Ananısını sikeyim kanka ya. <laughs> Leş gibi bir maçtı amına koyayım.